Şimdi e, dün
Ben söylüyorum ama yüksek sesle.
dün e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'tan gelen bir açıklama vardı. Özgür Özel'in Şam'a ziyaret talebine olumlu yanıt geldiği şeklindeydi. Ancak Suriye basınında bazı aksi yönde haberler yer aldı. Suriye gazetesi El Vatan, Şam yönetiminin Türkiye'den hiçbir siyasi partiyle iletişim kurmadığını yazdı. Fakat gazete Duvar daha sonra Cumhuriyet Halk Partili yetkililerle görüştü. Onlar da dediler ki e, temaslar devam ediyor. Bağlantının hem resmi hem de dolaylı yollardan e, kurulduğunu ifade ettiler. Böyle hemen olmuyor bu işler. Bazı dengeler gözetiliyor dediler. Anlaşılabilir. Siz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le bir araya geldiniz. Hı. Ve bu konuda e, eminim bir e, uzunca bir toplantı yaptınız. İzleniminiz neydi?
Bir defa bunu konuşmadık. Bir.
Hı.
İki, e, ben Özgür Bey'in Şam'a gitmesini olumlu bulurum, arzu ederim. Ama bunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Neden?
E, çünkü Erdoğan kendisinden önce bir başka Türk siyasetçinin Şam'la, Esad'la görüşmesini istemeyecektir. Ve Esad Erdoğan görüşmesi yakınlaşmışken bu görüşmeyi tehlikeye atacak bir ön görüşme olmaz diye düşünüyorum.
Sizin bir talebiniz oldu mu?
Hayır, benim Beşar Esad'la görüşmek diye bir talebim olmadı. Çünkü olmayacağını, yani bildiğim talebi e, gerçekleştirmem ama Suriye'yi ziyaret etmek gibi bir talebim olmuştu. E, fakat sahip olduğum pasaport, e, o konuda Özgür Bey'i de e, uyarayım. E, Türkiye Suriye'ye e, diplomatik pasaportu ambargo uyguladığı için Suriye'de Türkiye'ye uyguluyor.
Hı. Anladım. Peki.
Giremiyorsunuz. Evet.
Peki e, bu konuda birkaç sorum daha olacak. Birazdan kısa bir ara verelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu girişiminden sonra e, DEM Parti'den bir tepki geldi. DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncay Bakırhan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Esad'ı Erdoğan'la masaya oturmaya ikna edebilirim e, sözlerine tepki gösterdi. Sayın Özel, Özel, Erdoğan'la Esad Kürt karşıtlığı üzerinden bir ittifak yapmaya çalışıyor. Sen bu ara buluculukta Kürt karşıtı bir siyasete mi örgütlemeye çalışıyorsun? Bunun sana da bize de Türkiye halklarına da bir yararı yok dedi. Siz bir kere Kürt karşıtlığı üzerinden bir ittifak yapmaya çalıştığını düşünür müsünüz? Ve e, Tuncay Bakırhan'ın sözlerini nasıl değerlendirirsiniz diye soracağım.
Şimdi bakın, ben mecliste yapmış olduğum bir konuşmada e, demin o zaman H D P'ydi. E, Türkiye'nin bölünmesi için Suriye'nin kuzeyinde bir P K K-İstan'ı desteklediğini ve bundan dolayı da sığınmacıların Türkiye'de kalmasını arzu ettiğini ve Türkiye'ye daha fazla sığınmacı gelmesini de desteklediğini ifade etmiştim. Ee, bu açıklama, bu açık benim yapmış olduğum yıllar önceki açıklamanın ne kadar doğru olduğunu bir kez daha e, te teyit ediyor.
Teyit ediyor diyorsunuz.
E, DEM, Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmaya çalışılan P K K-İstan'ın varlığını sürdürmesini savunuyor. Bundan dolayı Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin bozuk olması gerektiğini biliyor ve bozmak için de çalışıyor. Bakın, Ahlat'a e, Türkiye'ye gelen Ahıska Türklerinden üç yüz kişilik bir grup yerleştiriliyor. Ee, ve DEM milletvekili Ahlat'ın demografik yapısını bozuyorsunuz diye açıklama yapıyor. Türkiye'ye on üç milyondan fazla sığınmacı ve kaçak geliyor. DEM, bu insanlar bizim kardeşimizdir, mülteci haklarını tanıyın diyor. Bakın, çok net ve açık. DEM, Türkiye'yi parçalamaya çalışan bir düşman yapıdır. Türk milletine düşmandır, Türk bayrağına düşmandır, Türk devletine düşmandır, Türk ordusuna düşmandır. Yani Türk olan her şeye düşmandır. Ona da öyle muamele etmek gerekiyor.
Peki.
Umarım e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenler de DEM'in bu karakterini, düşman karakterini görür. Esas ırkçının DEM olduğunu görür ve DEM'e de öyle davranırlar.